Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle mangala ile alakalı açılış incelemesi yapacağız. İki oyuncuyu da ben oynatarak e, inceleme yapacağım. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kuyularım, kendi kuyularım. Rakibim bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde isimlendirirsek hani e, bu jargonu kullanarak e, bahsedeceğim. Şimdi genel e, klasik bir açılışımız var aslında. Önce bu açılışı inceleyelim. Dördüncü kuyumuzdaki dört taşı aldığımızda sıra tekrar bize geçtiği için e, ikinci oyunu oynayabilmek adına e, mantıklı bir başlangıç aslında. Genelde oyuncular bu şekilde başlar. E, yüzde doksan bu taşı oynar. Bundan sonra rakibinin e, kendi şu kuyusunu kendisi kullandırmasına müsaade etmesini sağlar ama rakip biraz uyanıksa e, rakip bunun farkına varır ve şu şekilde bir başlangıç yaptıktan sonra şuradaki beş taşını veya buradaki beş taşını fark etmez. Şurayı doldurarak, yani rakibi engellemeye çalışarak, beni engellemeye çalışarak, rakibim engellemeye çalışarak devam eder. Aslında e, mantıklı bir başlangıç, çünkü rakibin kendisini değil karşı tarafı düşünmesi her zaman e, bir sıfır sizi ön plana attır, atacaktır. E, amacımız her zaman atak oynamak, her zaman rakibimizin kendisi sizi, sizi kendinizi düşünmesini sağlamak. Eğer böyle bir başlangıç yaparsa rakibimiz, mesela buradan oynarsa şu şekilde e, bize mesela sadece bir tane taş bırakabilir ya da şu taraftan bir başlangıç yaparsa mesela o şekilde bir de oynayalım. Şuradan dörtlü oynarsam, sonra bir de buradan aldım. Rakibim de dedi ki buradan oynayayım. Bir de karşı tarafın şuradaki dört tane taşım, yani kendisinin üçüncü kuyu, rakibin üçüncü kuyusundaki taşları almasını engelleyebilmesi adına şuradan oynayabilir. Böyle bir hamle yapabilir. Ya da şöyle bir e, hamle de olabilir. Mesela aynı hamleye başlıyorum. Aynı hamleye başladıktan sonra şunu yaptığımda rakibim de benim yaptığımın aynısını yaparsa, iki kere aynı kuyudan alırsa, dördüncü kuyudan alırsa. Şimdi bu dördüncü kuyudan alınma durumunda ben dört tane taş rakibimin alırsam rakibim de aynısını yapabilir ama bu sefer rakibim beş tane taş alacak. Onun yerine mesela e, bir hamle yaparak rakibimi de engelleyebilmem mümkün. Rakibimin bunu yapmasını, yani benden bir taş daha fazla al- alabilmesini e, sağlayamam mümkün. Şuradaki taşlarımı oynarsam mesela beş taş bir, iki, üç, dört, beş buradan oynarsam mesela rakibimin bunu yapmasını engellemiş olabilirim. Rakibimden, rakibim de benden bunun aynısını yapmayı, yapmayı bekleyebilir. Mesela şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş tane taşı oynadığımda rakibim artık buradaki kuyudan herhangi bir taş alamayacak duruma gelir. Ancak ne yapabilir? Mesela şurada beş tane taşı var. Şunları kaçırır. Benim dört tane taşım var veya buradan dağıtma da yapabilir. Peki dördüncü kuyu açılışını şöyle şekillendirelim. Mesela iki kere dördüncü kuyudan almayalım da Şuradaki dördüncü kuyudan alalım. Bu sefer ne olacak bir bakalım. Bu sefer e, aslında rakibime çok güzel hamle vermiş olurum. Çiftleme kuralından dolayı rakibim bunları çiftleyebilir. Bu taraftan başlarsa eğer buradan mesela aldığında bir, iki, üç, dört, beş burayı çiftleyebilir veya buradan alırsa bir, iki, üç, dört, beş burayı çiftleyebilir. Her iki taraftan da çiftleyebilir. Bu başlangıç o zaman mantıklı değil. Şu ana kadar mantıklı olan başlangıç şurayı yapmamız ve buradakini e, dörtlüyü değil de mesela buradakini almak mantıklı olmadı. Bu ikisini tek sayıya çevirdim çünkü bunu aldığımda. E, peki buradan alırsak ne olur? Ona da bakalım. Rakibimizi düşünelim. Rakibimiz ne yapabilir mesela? Buradaki beşliğe ulaşabilir mi? bir, iki, üç, dört. dört tane buraya gelebilir. Şöyle yapabilir rakibimiz. Buradaki beşliğe yine ulaşabilmesi müm- mümkün. Buradaki beş taneyi alırsa bir, iki, üç, dört, beş. beş tane alır. He, en fazla hani kaç tane? dörde bir. Yani çok büyük bir avantaj elde etti mi? Elde etmedi aslında. Ee, ancak aradaki üç fark mangalada her zaman e, kritik bir farktır. Ona dikkat etmek gerekiyor. Peki şu e, açılışı bir de inceleyelim. Dördüncü kuyuda. Bu şekilde yapıp şuradaki taşlarımızdan oynarsak aslında e, rakip kuyularına taş aktarmış olurum ama rakip kuyularına taş aktarmış ol, olduğumda e, rakibimi fazladan hamle de vermiş oluyorum. E, şöyle inceleyelim. bir, iki, üç, dört. dört tanesini verdim. Bakın buradan da dört tanesini verdim. beş hamle yapmış oldu. Daha sonra bakın burada fazladan taşlar olduğu için benim buradaki kuyularıma sarkma ihtimali de artacak iyice. Onun için e, bu hamleyi yapmak da e, biraz tehlikeli olabilir. Yine dördüncü kuyu açılışımızı yapalım. Mesela buradan yaptık. Az önce burayı oynamıştık. Şimdi burayı oynarsak. Burayı oynadığımızda rakibime yine beş tane hamle vermiş olacağım. Ha, bu biraz daha aslında e, makul bir açılış oldu. Şöyle yaparsam e, rakibim de mesela dörtlü oynasın. Daha sonra mesela buradan buradan herhangi bir e, başlangıç yap, yapma durumu söz konusu değil veya beni tehdit eden herhangi bir unsur yok. E, onun yerine mesela şöyle bir hamle yaptığını düşünelim rakibimizin. Şöyle bir hamle yapsın. Daha sonra biz ne yapabiliriz mesela? altı tane bir, iki, üç, dört, beş, altı. Boş kuyuya denk gelebiliriz. Ya da şunu bir tane daha sarkıtıp şu tarafa aktarıp şuradaki kuyumuzu kullanabiliriz. Ya da şuradan yedi tane taş ile altıncı kuyumuzdan karşı tarafı tehdit edebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Mesela rakibim şöyle bir hamle yaparsa ya da bu taraftan herhangi bir tanesinde oynarsa ben buradan rakibimi e, ikinci, üçüncü turda tehdit ederek elindeki taşları çiftleme kuralından dolayı birçok hamle alabilirim. Yani aslında en mantıklı başlangıç şu dördüncü kuyuyla başlayacaksak tabii ki de e, dördüncü kuyu başlangıcında En mantıklı başlangıç şuradaki taşlarla oynamak değil, şu tarafı oynamak bizim biraz daha e, rakibi tehdit edebilmek adına ve rakibi düşündüre, düşündürmek adına e, daha sağlıklı olacaktır. Şurası diğerlerine göre daha makul gözüküyor. Klasik dördüncü kuyu başlangıcı daha makul ve mantıklı gözüküyor. Hani buradan başlarsak en azından rakibi de biraz daha e, düşündürmeye itebiliriz. Rakip de hem bizim bu kuyumuzu düşünecek hem de burada altı tane ve beş tane taş olduğumuzda kendisini tehdit etme unsurlarımızı gözetmesi gerekecek. Onun için bu başlangıcı yapmamız daha makul olacaktır bizim adımıza. Ya da şunu da yapabiliriz. Dördüncü kuyu başlangıcını yaptığımız zaman şuradaki taşları aldığımızda bakın rakibimizin ne, ne yapmış oluyoruz? Buradaki taşlarını teklemiş oluyoruz. Rakibimiz ne yapmış olacak mesela? Şuradaki taşları çife çevir, çifte, çift sayıya çevirmeye çalışacak. Çünkü benim bunlara ulaşabilmem mümkün. Birkaç el sonra, birkaç oyun sonra bunları e, şey yapabilirim, tehdit edebilirim. Onun için rakibim buradaki kuyuları e, çifte çevirmek durumunda kalacaktır. O şekilde de inceleyebiliriz bu kısmı. Mesela rakibim şu şekilde oynayacaktır e, büyük ihtimalle. Bunu oynar. Daha sonra buradaki beşliği oynar. Her, her ikisini de kullanabilmek adına. Bunlardan birini mesela e, örnek veriyorum. Şu beşliği oynadıktan sonra ben en kötü ihtimalle mesela şunu bile oynasam hem buradan iki tane hem de bir tane koyduğum için üç tane taş böyle bir nebze öne geçmiş olurum. Daha sonra rakibime e, iki tane şurada yedi tane taş verdim. Ha, burada tabii ki de bizi e, rakibimizin e, zorlaması, yedi tane taşın karşı tarafa sarkması mümkün. Onun için e, buradaki taşlarla e, oynayıp bizi zora sokması da mevcut tabii ki de, onu da göz ardı edemeyiz. Şuradan mesela oynarsa rakibimiz sekiz tane, iki tane sekiz taşı oldu. O zaman buradan devam edip, edip oyunumuzu yapmamız mümkün. Yani e, şuradan başlayıp dördüncü kuyudan başlıyorsak eğer şu üç kuyudan, yani dördüncü, beşinci ve altıncı kuyularımızdan eğer diğer taşımızı oynarsak hem rakibimizi de zorlamış olacağız hem de kendi e, avantajımızı daha yüksek elde etmiş olacağız. Buradan oynamamız bir nebze e, biraz bizi zorlayacaktır. Kendi kuyularımızı tek sayı yaptığımız için e, biraz daha bizi zorlayacaktır. Rakibimiz bizi zorlamaya başlayacaktır. Eğer biraz mantıklı düşünürse karşı tarafı zorlayacaktır. Onun için şuradaki kuyulardan başlangıç yapmamış, yapmamız kendi adımıza daha karlı olacaktır.